Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle e, şey oynuyoruz. Şey oynuyoruz. Yanımda Güney var ama Güney'in sesini duyamayacaksınız. E, dur. Güney, sesini biraz güçlü yap. Merhaba de arkadaşlara. Merhaba de arkadaşlara. Hem de sesini kuvvetli yap.
Hayır, geldi.
Ha tamam. Tamam olmuş ya, ben de diyorum niye sesin kısık geliyor. Evet arkadaşlar, Güney de burada. Hoş geldin Güney.
Hoş bulduk. Enver, gizli, gizli bölge buldum.
Gizli bölge mi?
Gerçekten.
Nerede?
Gel.
Ana adamı <laughs> gördüm. Adamı gördüm. Ta tam da popodaydı.
Şeye doğru gel. Neydi o?
Neredesin sen?
Ben kaldım.
Ana! Güney yanıma gelir misin sen?
Gelemem Enver. Şeye doğru gel. Neydir o? Bir şeydi. Aha çıktım çıktım.
Neredesin?
Neredesin?
Ben şu anda hani tablo var ya böyle ok atarlar. Onun e, yanındayım. Yanında değilim de önündeyim.
Aslı geliyor.
Kutulardayım yani. Beyaz sandalye var ya, onun tam çaprazı.
Tam çapraz.
Bak burada beyaz çıkılan yer var.
Hani beyaz çıkılan yer?
Bak burası. Ana adam beni gördü. Kaç. Kaç abi kaç. Oğlum bu hızlı koşmuyor ki.
Kim konuşmuyor?
Az dur. Seni mi gördüm? Dur Güney. Bir bakayım. Sen misin? Aynen sensin. Gel bak buradayım.
Aa.
A- Güney adam orada, adam orada.
Aa evet bas. Hani?
Adam, adamı gördüm.
Anam kaç kaç. Kaç kaç.
Demin adamı gördüm. Demin adamı gördüm.
Tarafa. Enver bu taraftan.
Nereden? Ha.
Benim bir gizli bölgem var. Oraya gidelim hadi.
Ay ay.
Çok hızlı.
Neredesin?
Hızlı.
Geliyorum.
Gel.
Adam gitti galiba. Adamı gördüm. Güney beyaz yerden çıktı oradaki.
Enver çabuk gel o zaman.
Tamam geliyorum, daha peşindeyim. Görmeyeyim mi? Kör müsün Güney? Aa gördüm.
Merdivenden çık.
Çıkıyorum. Çıkıyorum. Hop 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 hop.
Gel şu odunlardan.
Zıplayarak. Pam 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 pam.
Odun mudur nedir?
Odun mu?
Gel. Gel bunlardan gel.
Neredesin?
Buradayım.
Ha, sarı şey diyorsun.
Hayır. Aa, atladım ya.
Ya Güney, <laughs> Güney tam da şeyde düştün yalnız.
Aşağı atla aşağı. Aşağı atla.
Bu arada süre arkadaşlar burada, burada süre var.
Enver aşağı atla.
Güney. Ay e, arkadaşlar bu arada Güney'le mesajlanıyoruz. Onun şeyini de atarım.
Gel şuraya gel.
Ana burası gizli bölge mi?
Evet benim gizli bölgem.
Arkadaşlar bu arada Güney'in gizli bölgesiymiş bu.
Çıkışı da var.
Bu Güney'in gizli bölgesiymiş.
Bak çıkışı da var.
Oo, ben buraya gelmeyeceğim ama ben içinde duralım bence. Çünkü görür. Balkon orası.
Evet.
Şurada duralım.
Ama o da biliyor burayı ha.
Vallahi ama o zaman kaçalım.
Söyleyeyim.
Kaçın. Zaten son yirmi altı saniye.
Aa, kazanırız kazanır gel.
Aynen ne olacak yani?
Aa.
Oha onlar da bu.
Ya Plant'in nerede?
Ben ben bay yapabiliyor muyum? Ben neyle bay yapıyorum? Aa bay. R ile mi? T.
Ben
Ha T ile bay yapıyorum ben. T.
gelin bakayım.
Oo, oo. Güney çok güzel bir şey oldu ha.
Kazandık.
Şimdi bir tur, bir tur daha oynayalım mı Güney?
Kazandık. Oynayalım.
Hadi bakalım.
otuz beş tur atalım hadi.
otuz beş tur atarsa arkadaşlar sıkılır. Oo neresi çıktı?
Oh.
Ben çıkayım ne olur ben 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 ben.
Ödül
Ne olur ben ben ben. Abicim.
Hadi Enver çıksın.
Abi ben ne olur ben.
Ben çıkmayayım.
Ya nasıl oluyor ya? Ya olamaz. Hadi gel Güney kaçak. Kaçın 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 kaçın.
Hadi Enver kaç.
Ana YouTuber.
Enver bak seni kaybettim.
YouTuber koltuğu oley YouTuber koltuğu. Oo bilgisayar var oğlum. Ben bilgisayarı çok severim. Bilgisayar çık abicim. Ben YouTuber'ım tabii. Ana klavye. <laughs> Abi bunu buraya koyulmaz.
Enver o benim klavyem. Ama ben oynayacağım.
Beni ay ben oynayacağım. Windows on bu. Benimki de Windows on. Kaç kaç Güney. Kaçmaya çalış. Son yirmi bir saniye hadi geliyor. Çık buraya.
Neredesin?
Buraya çık buraya. Hani beyaz merdivendeyim. Çıkıyorum. Çıktım. Gel gel çabuk gel. Güney gelecek ha bak o zaman görürsün. Gel daha. Ha gel.
Enver bak benim gizli bölgem daha var.
Bu arada Güney e, ay arkadaşlar Güney bu arada benim sınıf arkadaşım değil mi Güney? Eski sınıf arkadaşım da.
He. Yeni sınıf arkadaşım da.
Bu arada videoya hoş geldin Güney. Onu demeyi unuttum. Hoş.
Enver ben kılıçtayım.
O kılıç.
Güney bir şey dedim, cevapladın mı? Ee, videoya hoş geldin.
Ne dedin?
Onu demeyi unutmuşum bu arada arkadaşlar. Siz duyduğunuzu bilmiyorum.
Hoş bulduk.
Hadi bakalım. Ana orada gördün mü? Adamı şurada. Para para var orada, para para. Ama Güney paralarla ne yapıyoruz?
Ben ne bileyim. Ben gidiyorum, hadi görüşürüz. Haydi bile.
Hayda bir de. Güney hayda bir de hangi anlama geliyor?
Yani görüşürüz. Zıplamak.
Ha. Ama sen okulda hayda bir de diyorsun, zıplamıyorsun. Mantıklı. Koş. Ah. Ana oyuncak. Abi buradaymış. İnanmıyorum, buradaymış ya.
Oğlum tableti sana mı lazım?
Evet.
Telefon?
Lazım Güney'le mesajlaşıyorum.
Ama ben şimdi ikisi de lazım bana.
Nasıl yani?
Ha, oyuna bu şeyden giremiyor musun?
Giriyorum da video çekiyorum. Aa, Güney beni yakaladı. Yani.
Enver ben kaçıyorum.
Nereye kaçıyorsun? Çabuk kaç ha. Arkadaşlar ee, benim
Enver gördüm onu, gördüm. Ayıcığın yanında.
aynen aynen. Ben sana bakayım. Sen de.
Muza gitti şimdi.
Ana sen koltuktasın. Arkadaşlar ee, bu arada Güney video çektiğinde hemen haberdar olabilirsiniz.
Az dur ben
Güney bence sen de video çek.
ben çekemem.
Niye?
Annem izin vermiyor.
Ama para almıyorlar ki Güney.
Almıyorlar mı?
He.
Baba, gözümü çekince para almıyorlar. Ee,
Bak. Güney böyle durdu arkadaşlar. Den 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 den.
Enver hadi. Ben kazandım.
Efendim? Kazandın mı?
Enver senin için senin için kazanacağım.
Tamam mı Güney? Hadi koçum. Güveniyorum ben sana. Son elli üç saniye, elli bir saniye pardon.
Aa bak bana doğru geliyor. Gel bakayım.
Güney geldiği anda zıpla.
Atma be, sana gelmiyor.
Neden?
Arkadaşlar bu arada Güney'le şöyle bir şey yaptık. Ben e, ebe olunca Güney'i yakalamayacağım. Güney bana diğerlerinin yerlerini söyleyecek, değil mi? Güney sen neredesin sen şu anda, arabada mısın? E, ana ne oldu? Ne? Ana şarjı bitmiş. Ya nasıl oluyor ya? İnanmıyorum. Allah. Arkadaşlar çok kötü. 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 Dur. Ben, ben geliyorum artık. Laptopla. Arkadaşlar geldim. Yani inanmıyorum ya. Şarjı bitmiş.
Bye.
Bir de gidecek. Güney kaç. Oğlum kaç. Güney kaç. Oğlum kaçar mısın? Güney? Güney kaç. Ya şimdi video çekerken o olacak iş mi bu?
Bye. Bye.
Ulan Güney kaç. Ne? Güney.
Bye. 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 Bye.
Ya şimdi yapacak. Ha Güney. Güney telefonun şarjı bitti de. Güney.
Evet.
Çıkamadın mı?
Arkadaşlar duyuyor musunuz Güney'in sesini?
Kazanmaya çalışacağım.
Ben öldüm mü? Ya abicim ya. Tam da şey yapıyordum ha. Arkadaşlar Güney'in sesini duyuyor musunuz? Yorumlara yazın. Güney. Güney bu arada tekrardan bu arada tekrardan eee, videoya hoş geldin. Güney.
Hoş bulduk.
Hı. Güney'in sesi duyulmuyordur <laughs> bence. Ben azıcık duyuyorum. Ana buraya geldi. Güney kaç, Güney kaç. Kaç Güney. Güney kaçar mısın? Güney kaç, kaç. Arkadaşlar Güney de öldü. Geriye kaç. Ya Güney nasıl ölürsün? Nasıl ölürsün? Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım videomuzu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Başka videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.